İşte o söylediğim pozisyon 45. dakika. Ege Bilsel kırmızı kart gördü. Biz seninle devre arasında konuştuğumuzda kırmızı kart gözükmüyordu. Sen de bence ağır oldu demiştin. Ben inceledim tekrar tekrar ve yakaladım bu görüntüyü. Maçın hakemi Muhammed Ali Hoca da bu pozisyonu yakaladı kral. Gerçekten ne diyorsun bu pozisyonla ilgili? Ben görüntüde de gösterdim. Senin fikrin hala nedir? Burada kırmızı kart ağır mı oldu?
Yücel, Yücel,
Bence tam arkasına basıyor bakarsan. Muhammed Ali Meteoğlu.
Yücel, ben bu resme inanmıyorum. Yücel, ben bu resme inanmıyorum. Şöyle ki resimde de oynanabiliyor.
Ama ben yaptım bunu.
Ben ha peki Yücel, Yücel 5-6 tane yerden televizyon çekimi var.
Kral ben yaptım bunu. Ben yaptım. Devamlı kameralardan en yakından çek. Evet evet. İşte onları ben aldım. En net bu kral.
Yani ben bunu televizyonda çok yakın böyle izlememe rağmen görmedim.
Ve hakem çok yakın. Muhammed Ali Meteoğlu çok yakın. Muhammed Ali Meteoğlu çok yakın kral.
Yücel arka tarafına arkaya basmadıysa bence sarı kart değil ama
Basmış kral işte. Basmış.
bastı diyorsun.
Bak bak.
Tamam. Kırmızı kart bastıysa Yücel ikinci sarı karttan Yücel zaten bastıysa ki bastı görünüyor ama sarı karttan kırmızı kart.
Bak bak kral. Ayağının ucuna bak. Evet.
Bunun başka bir söylemi yok yani. O zaman kırmızı kart.
Evet.
Ama bu futbolcunun Ege kardeşimin bu kadar amatör olmaması lazım. Yücel 89. dakikada Galatasaray kalesinden top direkten dönüyor, yan direkten. Yani o kadar açık veriyorlar ki ne ofansta varlar ne defansta varlar.
Peki Ziyech'in kaçırdığına ne diyorsun? Kral Ziyech'in kaçırdığına ne diyorsun?
Nasıl?
Bomboş Osimhen aldı at veriyor, ona ne diyorsun?
Ya biraz evvel de söyledim yani Galatasaray takımı hiç konsantre olmamış. Galatasaray takımı bugünkü maça antrenmanda yapılan bir maç gibi beyinlerinde sahada da bunu verdiler. Yani çok ekstrem bir şey oynamadılar. Biraz hızlı oynasalar, biraz çabuk olsalar, gol pozisyonuna girseler, girdikleri pozisyonlarda ya Yücel ilk yarı 3 tane şutu var, birisi kaleyi tutmuş Yücel. Bu nasıl istatistik Yücel? Galatasaray bu mudur? Bodrumspor'a karşı Galatasaray 3 tane ilk yarı şut atıyor, bir tanesi pozisyon buluyor.
Evet. İlk yarı çok kötülerdi kral.
Kazanmak bu mudur? Kazanmak için 3 gol, 3 şut atmak mı gerekir?
Yani ama ikinci yarı toparladılar. Özellikle Okan Hoca arka tarafı üçlüye döndürdü. Ön tarafa Osimhen ve Batshuayi'yi getirince tabii Batshuayi'nin attığı gol var. Yine Mertens müthiş bir asist yaptı 54. dakikada. Bakar mısın ters ayakla kalabalık Bodrum. Orada 3 kişi ve eşleşmeler kötü. Yanlış yerde duruyorlar.
Ve zaten Batshuayi bunu her zaman yapıyor. İkinci yarıda girip golü ve skoru aldı. 1-0 yaptı ama Ziyech'in kaçırdığı var. Senin dediğin gibi 2-3 tane net %100 pozisyonlar var. Kaleci özellikle iyi oynadı bence bugün. İkinci yarı gelen o kalecinin ismini de söyleyeyim hemen. Diogo Souza net pozisyonları çıkarttı. Birçok pozisyonda o çıkartmasaydı zaten benim burada aldığım notlarda kimler var? Evet, birçok oyuncunun karşı karşıya vurduğu pozisyonlar var. Dönen top var. Dönen topları gayet iyi karşıladı. Kral, bugün biliyorsun bir de Galatasaray şunu yaptı. 12 maçta 34 puana ulaşarak Süper Lig tarihinin en iyi başlangıcını yapan takım oldu. Yani Okan Buruk ve ekibi sonuçta yine 3 puanla döndüler. Evet, senin dediğin gibi rezil bir ilk yarı, ikinci yarı toparlanan ama Ege çıkmasaydı, Ege kırmızı kart görmeseydi ne olurdu? Volkan Demirel'le düzelmiş, kendine gelmiş bir Bodrum takımı gördük. Evet, benim söyleyeceğim bunlar. Buna ekleyeceğin senin var mı? Yine ben burada en son hakemi Muhammed Ali Metoğlu için de bir şey der misin?
Var. Var. Güzel. Hakemi kutluyorum.
Evet.
Yok, iyi yönetti, güzel yönetti. Tebrik ediyorum Muhammed hocamı. Harikaydı. İyi işlere imza attı ama Yücel, şimdi burada Galatasaraylı oyuncuların çok disiplinsizlik içinde olduklarını görüyorum. Ve maçı istemediklerini görüyorum. Yani bitse de gitsek havasındalar. Hayır arkadaşlar. Ya oradaki sıcaklık 17-18'dir en fazla. Burada da şu anda 8-9. Ya diyeceğim ki güneşten mi veya hava sıcaklığı mı bunalttı bu takımı? Zannetmiyorum çünkü bir takım 13 haftada en kötü oyununu oynadı. Hiçbir futbolcu, yani şu futbolcu iyiydi, şu futbolcu çok koştu, şu futbolcu şunu kaçırdı diyemiyorum. Diyemiyorum. Ama üzüntü içerisindeyim. Bu takımın bir farklı Bodrumspor değil, farklı bir takım aynı şekilde yakalasa var ya, Samsunspor yakalasa, yemin ediyorum Kasımpaşa yakalasa, Başakşehir yakalasa var ya, Yücel 3-4 olur. Buna bir an önce Okan hocamın ciddi anlamda bu olaya el atmalı. Bu bir takımın bu kadar kötü oynaması, bu kadar istatistikte üstün olup şut atmaması, şutu denememesi, golü istememesi. Hiçbir futbolcu gol atmayı istemiyor. Herkes birbirine sunuyor. Ya golden güzel bir şey var mı ya? Oraya bu kadar seyirci gelmiş, gol görmeye gelmiş, takımını desteklemeye gelmiş, takımının güzel oyununu desteklemeye gelmiş. Hangisi güzeldi, hangisi iyiydi, hangisi öne çıktı? Ben görmedim, yaşamadım. Keşke bu maçı görmez olaydım.
Yani eziyet çektim ya. Bu maçı seyrederken o kadar mutsuzdum ki şu yayın olmasa bu maçı hemen televizyonu kapatır, farklı bir yere geçerdim. Yazıklar olsun. Yani Galatasaraylı futbolcular bu akşam beni hayal kırıklığına uğrattı. Tamam 3 puan önemli, çok değerli. Kötü oynarken çok daha önemli. Bir an önce Okan hocamın bu işin çözümünü bulmalı diye söylüyorum.